Bak, onu o zaman diyeceksin ki aklını başına alsın. Benim tepemin tasını attırmasın. Ha, niyeti ders vermekse ben onu öyle bir ders veririm ki feleğini şaşar.
Gerçekler yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Ama her şey henüz Cihan'a ulaşmıyor. Cihan bir süre daha bazı gerçeklerden saklı kalacak. Hayata geçişi, yani olayları anlaması ve kabul etmesi kolay olmayacak. Cemil olayları tam anlamıyla çözen ilk kişi olacak. Bu yüzden Mukadder'in karşısında daha güçlü ve kararlı bir pozisyonda yer alacak. Cemil'in karakteri buradan güç kazanacak. Derya sonunda gerçeklerle yüzleşecek. Bunu sağlayan kişi Cemil olacak. Bu da onun kardeşi Cihan için çok büyük bir iyilik yaptığı anlamına gelecek. Derya'nın aklı ve soğukkanlı tavrı olayları kökünden çözmesine neden olacak. Bu da Cihan'ın bebekten haberdar olmasına yol açacak. Ve